Hazreti Muhammed aleyhisselam bir hadis-i şerifinde Sırat Köprüsü'nü anlatmış, amellere göre kimisi için çok kolay, kimisi içinse çok zor olacağını söylemiş. Cehennemin kıldan daha ince, kılıçtan daha keskin bir köprüsü vardır. Üzerinde Allah'ın dilediği kişileri yakalayan çengeller ve dikenler vardır. Üzerinden insanlar göz kırpması, şimşek, rüzgar, asil atlar ve binekler gibi geçerler. Melekler, "Ya Rab selamet ver, Ya Rab selamet ver" derler. Sağ salim kurtulan, tırmalanıp kurtulan ve yüzüstü ateşe düşürülen vardır. Evet, hadisten de anlaşıldığı üzere insanlar Sırat Köprüsü'nden Allah katındaki derecelerine göre geçecekler. Kimisi yıldırım hızında geçerken, kimisi ise sürünerek bu yolculuğu bitirecek. Kur'an'da buyurulduğu gibi, İsrafil aleyhisselam sura iki defa üfleyecektir. İlkinde Allah'ın diledikleri hariç, göklerde ve yerde olan her şey dehşetinden sarsılacak ve kıyamet kopacak. İkincisinde de insanlar dirilecek ve mahşer yerinde toplanmak üzere Rablerine koşacaklardır. Bu dehşetli mahşer meydanında tekrar dirilenlere, dünyadayken yapmış oldukları işlerin yazılı bulunduğu amel defteri verilir. Kur'an ayetlerinde buyurulur ki, defterin sağdan verilmesi cenneti müjdelerken, soldan veya arkadan verilmesi ise cehennem azabının habercisidir. Dünyadayken kiramen katibin adı verilen yazıcı melekler, her yerde ve her şeyi defterlere geçirmiştir. Yaptığımız iyilikler, işlediğimiz günahlar hepsi karşımızda. Bu amel defteri hakkında Kehf suresi kırk dokuzuncu ayette şöyle buyrulur. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler.
Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece onlar yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Evet, mahşerde kitap ortaya konmuştur. Amel defterini almışız ve artık yolculuğun sonundayız. Ama gideceğimiz yer öncesi son bir durak daha var. Öyle bir durak ki kıldan ince, kılıçtan keskin, istisnasız herkesin uğrayacağı bir yer. Sırat Köprüsü. Sizlerden hiçbir kimse yoktur ki oraya uğramamış olsun. Bu, Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. Sırat, hadislere göre cehennemin üzerinden geçen bir yoldur. Herkes buradan geçecektir. Müminler yaptıkları amellerine göre kimi hızlı, kimi daha yavaş olarak bu yoldan geçecek, kafirler ve günahkarlarsa ayakları takılarak cehenneme düşecekler. Peygamberimiz bir hadisinde cehennemin üzerine kurulacak sırattan ilk geçenin kendisi ve ümmeti olacağını, insanların iyi amelleri sayesinde oradan süratle geçeceklerini bildirmiştir. Peki bu köprüden geçerken neler sorulacak? Sırat üzerinde herkes hayatındaki günah ve sevaplara göre yargılanır. Başta dediğimiz gibi yedi kademede sorguya çekilinceye kadar hiç kimse sıratı bitiremeyecektir. Tam yedi durakta yedi soru. Bu yolun ilk durağında sorulacak ilk şey imanımız olacak. Eğer imanımız güçlüyse buradan kolaylıkla geçeceğiz. Ama inkar edenler bu yerin hemen başından cehenneme dökülüverecekler. Biliyoruz ki dünyada kendilerine iman imkanı sunulduğu halde iman etmeyenlerin sonu cehennemdir. Allah'ın dünyada her an sıfatlarıyla ve kulları vasıtasıyla kendisini tanıtmasına karşılık, heva ve hevesleri uğruna inanmayı reddedenlerin sonu cehennemdir. Hatta cehennem o kadar doyumsuz olacak ki, kendisine doldun mu diye sorulduğu vakit, daha yok mu diye haykırırcasına cevap verecek. Yani inkar edenler ne kadar çok olursa olsun, cehennemin onlara yetmemesi gibi bir şey söz konusu bile olmayacak.
Ama korkma. Eğer sen iman edip sevap işleyenlerden olduysan, belki göz açıp kapayıncaya kadar o mahşerdeki sıkıntıdan kurtulmuş olacaksın. Tıpkı ateşe atılan Hazreti İbrahim'in ateşten selametle çıkması gibi. Eğer iman ettiğin halde dünyada seni kurtaracak ameller biriktirmediysen, hala fırsatın var. Aksi halde günahlara göre seni rahat bırakmayacak kancalar olacak. Eğer o kancalardan kendini kurtarabilirsen ne âlâ. Ama kurtaramazsan işte o zaman cehennem ateşi seni yutmak için bekliyor olacak. Meryem suresinde dendiği gibi. Sonra biz iman edip kötülüklerden sakınanları kurtarırız. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. Şimdi köprüde yolumuza devam ediyoruz. Cehennem bütün korkutuculuğu ve dehşetiyle ayaklarımızın altında gözümüzü alıyor. Bakmamaya, köprüde yürümeye çalışıyoruz. Çevredeki insanlara bakıyoruz. Bir yanda günahlarından pişman olanlar, bir yanda cehenneme düşenler var. Bir yanda da dünyadayken ahiretine dikkat edenler var ki, gittiği yolu çok hızlı bir şekilde geçerek herhangi bir acı çekmeden gidiyorlar. Böyle bir durumdayken ikinci sorunun sorulduğu yere varıyoruz. Burada karşımıza çıkacak olan şey tabii ki imandan sonraki en büyük hakikat olan namaz olacak. Namaz, İslam binasının kolonları hükmündedir. Namazın tam ve ihlaslıysa hesabın kolay olacaktır. Ama namazın dosdoğru değilse binanın çökmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Çünkü Peygamber Efendimizin ifadesiyle namaz dinin direğidir. Kim onu terk ederse dinini yıkmıştır. Eğer cehennem ateşinin bize dokunmasını istemiyorsak, namazlarımızın tıpkı bir binanın sağlam sütunları gibi olmasına dikkat etmeliyiz. Cehennem ateşini dünyadayken iğne deliğinden bile görseydik, başımızı secdeden kaldırmazdık. Tamam, imanımız tam ve namazı dosdoğru kılanlardanız. Eğer dünyada Allah'ın verdiği zenginliği yine Allah'ın razı olduğu şekilde harcamadıysak, sıradaki soru bizi hiç memnun etmeyecek. Çünkü malımızı nerelerde harcadığımız ve kimlerle paylaştığımız sorulacak. Yani zekat veriyor muyuz? Bu sorulacak.
Düşünsene, sana Yaradan tarafından verilen zenginliği sadece sana ait olduğunu düşünerek yaşamışsın. Allah'ın dağıt dediği zekatı hakkı olanlara vermek yerine onlardan saklamayı tercih etmişsin. Böyle bir durumdan Allah'a sığınmalıyız. Eğer biz malımızı sakınırsak, cennet de bizi kendinden sakınır. Malımızı Allah rızasına uygun bir şekilde kazanıp harcadıysak, bir sonraki durakta önceki ümmetlere farz kılındığı gibi bizlere de farz olan oruç ibadetimizden sorguya çekileceğiz. Bu sorgu esnasında eğer keşke demek istemiyorsak, geçmişte türlü türlü bahanelerle tutmadığımız oruçlarımızın kazasını bir an önce tamamlamalıyız. Beşinci durağa geldik. Bu durakta hac ibadetinden sorguya çekileceğiz. Maddi imkanın yok diye yapamadığın hac vazifesini, imkanlar iyileşirse gerçekleştirmen gerekir. Eğer Allah'ın bize verdiği maddi imkandan sonra da belli bahanelerle bu vazifeyi yapmazsak, bu sefer çok ağır bir fatura çıkabilir karşımıza. Altıncı durakta bu sefer istisnasız herkesi ilgilendiren bir konuya geldik. Kul hakkı ve akrabayı gözetmek. Kul hakkını sadece birinin malını gasp etmek olarak anladık hep. Halbuki o kadar çok şey kul hakkına giriyor ki bunları bazen bilmeden yapıyoruz. Bazense bilerek hiçbir şey olmayacakmış hissine kapılarak yapıyoruz. Mesela insanlar birileri hakkında ne söylerse hiç araştırmadan o sözleri alıp başkalarıyla paylaşabiliyoruz. Böylelikle büyük bir iftira veya gıybetin bir parçası olabiliyoruz. Aile, akraba kavramı da bizim inancımızda çok önemlidir. Buna da çok önem vermek gerekiyor. Ama her akrabamızla her zaman anlaşamayabiliriz. Hatta bazılarının bazı davranışlarından hoşlanmayabiliriz. Ama bu onlarla olan akrabalık bağlarını kesip koparabileceğimiz anlamına gelmez. Mesela sahabe efendilerimizi düşünelim. Bazılarının anne babası Müslüman bile değildi. Fakat buna rağmen Allah'ın yasakladığı meseleler hariç yine de onların rızalarını ararlardı.
Bütün bunları geçtikten sonra en son temizlikten yani gusülden hesaba çekileceğiz. Aslında geçtiğimiz altı meseleyi eğer halletmişsek, Allah'ın izniyle temizliğe de ciddi önem verenlerden olmuşuz demektir. Eğer temizlikte sıkıntı yaşamışsak, geride bıraktığımız altı sualinde tam olabilmesi pek mümkün gözükmüyor anlamına gelir. Tüm bu durakların sonunda cehennem kendine ait olanları aldı ve artık sıra cennetin kendisine ait olanları almasına geldi. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyurur ki, duygulu ve coşkulu nice kullar sırattan geçtiğini bilmeyip meleklere sırat ve cehennem nerede kaldı? Biz oradan geçtik mi derler. Melekler, siz cehennem üstündeki sırattan geçtiniz. Fakat cehennem ateşi nurunuzdan çekilmiş, örtülmüştü derler. Cehennemin ateşi müminlere der ki, ey mümin! Üzerimden çabuk geç. Senin nurun ateşimi söndürüyor. İnşallah kazanabilirsek bütün bu yolculuğun sonunda gideceğimiz yer o kadar güzel bir yer ki, cennet ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de insanların aklına, hayaline gelebilmiş. Temiz olmak, temiz yaşayabilmek aslında çok zor değil. Ahir zamanın keyif verici zehirlerine karşı koyabilmek için bizlerin de belli adımlar atması gerekiyor.